Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bir yelek örneği, hırkalar, bebek takımları yapabileceğiniz örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bu şekilde değerli izleyicilerim. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Arka yüzü böyle, ön yüzü de bu şekilde. Örneğimiz toplamda 7 ilmekten oluşan bir model. Örneği için 5 ilmek, arası için de 2 ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda 7 ilmek. Bugün sizlere 2 tane örneğini anlatacağım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şöyle modelimiz bakın. Şimdi hemen örneğe başlayalım. Şimdi örneğimize ön yüzden başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi bakın araşı örüyorum. Sonra 5 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. Yine arada 2 tane araşı örüyorum. Yine 5 tane ilmeğimizi düz örüyorum. 2 araşa 5 düz, 2 araşa 5 düz olarak örneğimize devam ediyoruz. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğinden sonra ön yüzde 2 araşı olan yeri düz örüyorum. Zaten görülüyor bakın burada. Şimdi burada 5 tane ters ilmeğim var. Bir tanesini ördüm. Sonra bir doladım. Tekrar bir ters ördüm, bir doladım. Bir ters ördüm, bir doladım. Bir ters, bir doladım, bir ters. Yine arada 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi ikinci örnekteyim. Önce bir ilmeğimi ters ördüm, bir doladım, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Ve iki düz kenar ilmeğiyle tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. 2 tane araşı örüyorum. Sonra buradaki bu dolamış olduğum ilmekleri bakın tek tek bırakıyorum. Şimdi yine 5 tane olan ilmeğimin şöyle ipimi arka tarafa alıyorum. 1 doladım, 2, bir ilmek daha, 3 ilmek. 5 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım. 2 tane araşı örüyorum. İkinci modeldeyim yine bakın. Doladıklarımı bıraktım. Yine ipimi şöyle arka yüze aldım. 5 tane ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım. 2 tane araşı örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim.
Bakın. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde yine düzleri düz örüyorum. İki tane düzüm var kenar ilmeğinden sonra. Bir ilmek doladım. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve bir ilmek daha doluyorum. Yine iki tane ilmeğim var arada. Onları da düz ördüm. Şimdi yine bir tane ilmek doluyorum. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir doladım. Tekrar 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bakın şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Şimdi ikinci modele başlayacağız. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Harika bir örnek bu. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci modelimizi de aynı birinci modelde olduğu gibi bakın iki tane araşı ördüm. Şimdi 5 tane ilmeğimi düz örüyorum öncesinde. 5. Tekrar arada iki tane araşı örüyorum. Yine 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum burada. Sonra buradaki 5 tane ilmeğimi bakın bir tanesini örüp bir doluyorum. Bir tanesini örüp bir doluyorum. Bu şekilde sıramı böyle tamamlıyorum. Arada iki tane düz örüyorum. İkinci modeldeyim. Bir ters dola, bir ters dola, bir ters. Şimdi ön yüze geldik. Bakın örneğimiz belli olmaya başladı. Yine buradaki araşıları ördüm. Sonrasında ipimi şöyle arka yüze aldım. Bakın doladıklarımı hep bıraktım. Sonra 5 tane ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım ve bıraktım. Arada 2 tane araşı örüyorum. Yine ikinci örneğindeyim.
Aynı şekilde bakın. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzü son sırasındayım. Buradaki düzleri önce ördüm. Sonra bir ilmek doluyorum. Çünkü 5 ilmeği 3 ilmek yapmıştık. Şimdi tekrar 5 tane ilmeğimiz olsun. Yine bakın doladım. Yine bir ilmek önce şişime doluyorum. Sonrasında 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde sevgili izleyicilerim. Umarım örneğimizi beğendiniz. Sonra buradan yine 2 araşa 5 düz, 2 araşa 5 düz, arka yüzde de bir ters bir doluyorsunuz. Aynı şekilde modelimize devam edeceksiniz. Bakın örneğimizde de şu şekilde. Bugünlük bu kadar. Şöyle parçamızı da görelim. Şöyle. Beni yurt içi yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.